Aha da İskender abi.
Ne bu hal, ne yaptınız ya?
Komandoyum. <laughs> Bir şey oldu yok İskender abi. Fırında makarna yaptım. Çok güzel. Ağzına layık. O kadar beğeneceksin ki yemin ediyorum yeme de yanında yat. Nam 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 yersin valla. Üstü biraz yana, yandı gibi oldu ama üzerine aldığın zaman içi o kadar güzel pişmiş ki helva gibi. Altı da birazcık yanmış olabilir. Mutfak da biraz yanmış olabilir.
Evi mi yaktınız siz?
Evi değil İskender abi, mutfağı yaktık diyorum ama sen şimdi hiç bakma oralara. Zaten hep toparladık biz her yerlere. Biraz duman, her yere duman, bütün odalar duman. Duman çıksın ondan sonra bakarsın.
Mecnun?
Efendim babacığım?
Babacığım geldi.
Ya
Siz birlik olup evi yaktınız galiba.
hala evi diyor ya.
Ben yastıkla konuşuyordum o esnada babacığım. O sırada İsmail abi yakmış evi.
Neyle, neyle konuşuyorsun?
Evi değil, mutfağı diyorum.
Yastıkla konuşuyorsun.
Aslında yastık da değil. Yani yastık deyince bozuluyor biraz. Kırlentle konuşuyordum. Fuzuli'nin bana verdiği kırlentle. Derdimi anlatıyordum. Tam böyle derdime derman olacaktı. O esnada İsmail abi yanıma geldi, ev yakmış.
Ya hala evi diyor. Allah'ım ya Rabbim ya.
He, mutfağı yakmış.
Kırlentle mi konuşuyorsun sen?
İskender abi dumandan biraz şey oldu. Bir travma da yaşadı. An- ani bir şok etkisi olunca kafa gidip geliyor ama temiz havada çıkardım şimdi. Birazdan düzelecek zaten.
İçeri.
İçeri mi?
İçeri dedeleri de çıkartmışlar dışarı, hasta olacak hepsi. İçeri.
Nasıl gireyim içeri ben?
İsmail.
Obo.
İçeri. Mutfağa geçin, temizleyin orayı. Geç.
İçerisi kömür madeni gibi baboli, nasıl girelim içeri biz ya?
Mecnun gözüme bak. Geç. Geç, donacaksınız, geç.